Cornell Üniversitesi Amerikan İşaret Dili Programı Başkanı Brenda Schertz, koronavirüsü salgını başladığında yüz maskelerinin kendisi için sorun oluşturacağını tahmin etmemiş. Ancak doğuştan işitme ve konuşma engelli olan Schertz'in yüz maskesi takan kişilerle gündelik iletişim kurması neredeyse imkansız hale gelmiş. Schertz gibi kısmi ya da tam işitme kaybı olan kırk sekiz milyon Amerikalı salgın döneminde aynı sorunu yaşıyor.
Communication, uh,
Konuşma olmadan yüz ifadeleri ve jestler gibi birçok yolla iletişim kurulabilir. Ancak maskeler bir anda Amerikan işaret dilini bilmeyenlerle iletişim kurmanın bir yolunu ortadan kaldırmış oldu.
do not use American Sign Language.
Bu durum eczaneye ya da markete yapılan basit ziyaretleri işitme engelliler için çok daha zor hale getirdi. Artık bütün eczacılar ve market çalışanları maske kullanıyor.
Those individuals who are
Mağazalarda çalışanlara bariyerleri kaldırmak adına şunu söyleyebilirim. Bir müşteri sözlü yorumlarınıza yanıt vermiyorsa yaratıcı olun, anlayışlı olun, sabırlı olun. O insanın neden yanıt vermiyor olabileceğini düşünün.
Maryland Üniversitesi profesörlerinden Ann McIntosh doğuştan işitme engelli. McIntosh yüzü tamamen kapatan maskelerin aksine kişilerin ağzının görünmesini sağlayan şeffaf penceresi olan bir maske geliştirdi. Bu aynı zamanda işitme engelliler için Gıda ve İlaç Dairesi F D A tarafından onaylanan ilk maske. Fikir McIntosh'un aklına yıllar önce acil sezaryen için hastaneye yattığında gelmiş.
The nurse,
Hemşireler, doktor, anestezi uzmanı ve hatta eşim tepeden tırnağa ameliyat giysileri giydiler ve maske taktılar. Ben de ne dudak okuyabildim ne de konuşulanları takip edebildim.
Maskenin üzerindeki küçük şeffaf pencere hem dudak okumaya hem de yüz ifadelerini anlamaya izin veriyor. Üstelik bu maskelere salgın öncesinde de ihtiyaç duyuluyordu. Çünkü hastaneye giden işitme engelliler doktorları anlamakta zorluk çekiyordu. Ancak mevcut durum işleri daha da zorlaştırdı.
you could have.
Bir bebeğiniz, yeni doğanınız olabilir ve günlerce, haftalarca, hatta aylarca gülüşünüzü maske yüzünden görmeyebilir. Bu da onların başkalarıyla bağ kurma yetisini çok etkiler.
Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre dünya nüfusunun yaklaşık yüzde beşi yani dört yüz altmış altı milyon kadarı çeşitli duyma bozuklukları yaşıyor. Bu kişilerin hayatı karşılarındakinin yüzünü görmelerini sağlayan şeffaf maskelerle çok daha kolay hale gelebilir. Alparslan Esmer, Amerika'nın Sesi, Washington.